Merhaba, bu egzersiz videomuzda sizinle bacak kuvvetlendirmek için hareketler yapacağız. Yere bir met serin. Egzersiz için rahat kıyafetlerinizi giyin. Bir sandalyeye oturun. Ayaklarınızın yere değdiğinden emin olun. Lütfen her hareketi onar tekrarlı yapın. İki elinizi göğsünüzde birleştirin. Ayağa kalkın. 3 saniye bekleyin ve oturun. Hareketi yaparken derin nefes alıp verin. Ayakta durma pozisyonunda iken sandalyeyi yanınızda olacak şekilde pozisyonlayın. Şekilde gördüğünüz gibi tek bacağınızı yana doğru kaldırın. 3 saniye bekleyin. Başlangıç pozisyonuna geri dönün. Sandalyeden destek alabilirsiniz. Hareketi yaparken derin nefes alıp verin. Sırt üstü yatış pozisyonuna geçin. Bir bacağınızı dizinizin altından tutarak karnınıza doğru çekin. Diğer bacağınızı yerle temas ettirmeye devam edin. 3 saniye bekleyin. Başlangıç pozisyonuna geri dönün. Hareketi yaparken derin nefes alıp verin.
Yatarken dizlerinizi bükün, kalçanızı yukarı kaldırın. 3 saniye bekleyin, kalçanızı indirin. Hareketi yaparken derin nefes alıp verin. Emekleme pozisyonuna gelin. Şekilde gördüğünüz gibi bir kolunuzu öne doğru uzatırken diğer bacağınızı arkaya doğru uzatın. 3 saniye bekleyin. Başlangıç pozisyonuna geri dönün. Hareketi yaparken derin nefes alıp verin. Emekleme pozisyonuna gelin. Bir kolunuzu öne doğru uzatın. 3 saniye bekleyin. Başlangıç pozisyonuna geri dönün. Hareketi yaparken derin nefes alıp verin.
Bekleme pozisyonuna gelin. Başınızı öne doğru eğin, sırtınızı kamburlaştırın. 3 saniye bekleyin. Başlangıç pozisyonuna geri dönün. Başınızı yukarı kaldırın. Sırtınızı çukurlaştırın. 3 saniye bekleyin. Başlangıç pozisyonuna geri dönün. Hareketi yaparken derin nefes alıp verin.